Tron kurucusu Justin Sun 26 milyon dolardan fazla fonun dondurulduğunu duyurdu. İşte nedeni. Justin Sun, Tron DAO'nun kolluk kuvvetleriyle işbirliği yaparak 26 milyon dolardan fazla fonu, şüpheli fonu veya yasa dışı fonu olması lazım, başarıyla dondurduğunu duyurdu diyor. <clears throat> Tron kurucusu ve HTX Global Danışma Kurulu üyesi Justin Sun sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Tron DAO'nun kolluk kuvvetleriyle işbirliği yaparak 26 milyon dolardan fazla fonu başarıyla dondurduğunu duyurdu. Sun, Tron'un şeffaf blok zinciri ekosisteminin kara para aklamayı kolaylaştırmadığını, aksine yasa dışı fonların gizli kalmasını daha zor hale getirdiğini vurgulamış. Sun, bu Tron'un şeffaflığının yalnızca kara para aklamaya yardımcı olmadığını değil, aynı zamanda yasa dışı fonların tespit edilmesini zorlaştırdığını da kanıtlıyor denmiş. Çevirilerde biraz farklılık olabilir. Çünkü biraz negatif bir cümle kullanılmış. Bu hamle Tron DAO'nun mevzuata uyum konusundaki kararlılığının ve güvenli ve güvenilir bir blok zinciri ortamı sağlama çabalarının altını çizilmiş yazıda. Yazının yazarı var mı diye bakıyorum. Utku Yanık, bitcoinsistemi.com'a baktık.